Ya aslında ülkemizin son dönemlerde en önemli sorunu hepimiz biliyoruz. Özgürce konuşmak, derdimizi ifade etmek, sorunları dile getirmek, bunlar sanki kötü bir şeymiş gibi algılanıyor. Herkes yapılan her işle ilgili kendisi hakkında olumlu kararlar verilsin, olumlu eleştiriler olsun, güzel sözler söylensin. Hatta olumsuz bir şey varsa bir yerde yazılmasın, çizilmesin. Bunun derdine girdiler. Ama bu dünyada, Avrupa'da ve dünyada çok uzun yıllardır birileri bir iş yapar kamu adına ve kendisinin zaten patron olan kişiler kendi işyerleri vardır. Bir de kamu adına, millet adına görevli olan kişileri de toplum adına aslında basın denetler. Ve basın o kişiler gerçekten görevleri yerine getiriyorlar mı? Görevlerini yerine getirirken eksikler var mı? Ne gibi eksikler var? Bunları halkın önüne koyar. Burada da özgür basın olmadığı sürece halk gerçekleri bilemez. Toplum gelişemez. Toplum sorunlara hakim olamaz. Az gelişmiş toplum statüsünde olur ya da gelişmemiş. Bugün baktığımızda daha çok baskıcı rejimlerde halkın sorunlarını hiç kimse dile getiremez. Her şey güllük gülistanlık gibi gözükür. Ama bugün Avrupa ülkelerine baktığımızda Avrupa'da siyasiler özellikle en çok kimden çekinirler? Basından çekinirler. Basına bir olayın yansımasından tedirgin olurlar. Ama basında bunları yazar ve o kişi yaptığı işle ilgili halkın karşısında basının yazdıklarıyla puan alırlar. Olumlu ya da olumsuz. Ama ülkemizde maalesef bu son dönemlerde, özellikle son yirmi yıldır hem genelde hem de yerelde ya hükümeti hiç kimsenin eleştirmesini istemiyorlar. Ya böyle bir şey mümkün değil. Eksikler tabii ki vardır. Eksiklerin giderilmesi için de toplum adına birileri eleştiride bulunacak. Burada da görev özgür basına verilmiştir. Basın özgürdür. Basına karışamazsınız. Basın gerekli sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da ve dünyada da hangi yasal haklara sahipse bu yasal haklar çerçevesinde eleştirilerini muhakkak yapacaktır. Ama beni eleştirdi diye ben gideyim onların öyleyse yerlerini yıkayım, işlerine taş koyayım, ekmeklerini elinden alayım, şunlara ben bir ders vereyim de bak bir daha benim hakkımda bir şey söyleyebiliyorlar mı şekline büründü. Ve insanları korkutma. E şimdi basında çalışanların aileleri var, çoluğu var, çocuğu var, oradan gelir elde ediyor. Namusuyla, alın teriyle geçimini sağlamaya çalışıyor. Ama bu durumda olan kişilere her geçen gün baskı artıyor. Ve yeter ki benimle ilgili olumlu şeyler söylensin. Benimle ilgili güzel şeyler söylensin. Her şey zaten olumlu olsa ülke bugün bu durumda olmaz. Bursa bu durumda olmaz. Bugün Bursa güvenilir bir kent değil.
Maalesef kadınlar, çocuklar Bursa'da, Osman Gazi'de, Yıldırım'da, belli bölgelerinde karanlıkta kadın tek başına dolaşamayacak durumda. Bugün Nilüfer Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmasaydı, özgür bir Nilüfer olmasaydı Bursa'ya, Bursa'dan diğer şehirlere göç başlardı. Baktığımızda herkes Nilüfer'de oturmak istiyor. Bunun Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere diğer yetkililer şapkasını önüne koyacak. Biz nerede hata yapıyoruz? Bursa trafik sorunu her geçen gün artarak devam ediyor. Bursa'nın ekonomik sorunları devam ediyor. İşsizlik sorunu devam ediyor. Bursa'da gençler mutsuz, huzursuz. Bursa'nın bir üniversitesi var. Gençler Bursa'nın üniversitesine dahi gelmek istemiyorlar. Bugün biz Bursa çağdaş bir şehirdir Bursa. İlklerin şehridir. İlk üniversite Bursa'da açılmıştır. İlk fabrika Bursa'da açılmıştır. Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir şehirde biz bugün basının, özgür basının eleştirilerinden dolayı yerlerine ceza olarak yıkım kararı verilmesini konuşuyoruz. Bu çok üzücü bir durum. Taraflı tarafsız. Bugün AK Parti'ye oy verenlerin de biz ne yapıyoruz? Bu adamlar çalmamış, çırpmamış. Doğru düzgün haber yapmışlar, eleştirmişler. İyi ki de varlar demesi gerekiyor. Ve bu kararı alan kişilerin de yine şapkalarını öne koyup biz yanlış kararlar aldık demeleri gerekiyor. Biz her zaman her ortamda siyasi ideolojilere takılmadan haklının her zaman yanındayız. Milletin her zaman yanındayız. Halkın yanındayız. Özellikle özgür basının, basın emekçilerinin her zaman yanındayız. Bunlar sadece sözlü olarak değil. Yıllardır hem basın camiasında içinde olan birisiyim. Sizlerin nasıl çalıştığını, basındaki arkadaşların zor koşullarda nasıl emek verdiklerini bilen kişilerden bir tanesiyim. Bugün basın çalışanları artık işimden mi atılırım? Doğru haber yaparsam e, evimin kirasını mı ödeyemem? Çocuğumun geçinimini mi sağlayamam gibi düşüncelerden uzaklaşmalı. Herkes işine gücüne bakmalı. Ve eleştiri ne kadar fazlaysa orada o kadar daha çok başarı gelir. E, bu yapılan uygulamayı doğru bulmuyorum. E, yargı zaten kararını doğru bir şekilde vermiştir. Ve bundan sonraki süreçte de biz de olayı takip ediyoruz. E, her zaman da dediğim gibi sizlerin yanındayım. Çok teşekkür ediyorum.